Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar oyuna yeni bir sezon geldi. Sezon sıfırlandı. Birinci sezon diye geçiyor arkadaşlar. Toplam sezon otuz yedi, otuz yedinci sezon. Kara Kuvvetleri paketi ise onuncu arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Battle Pass'ımıza bakalım. Bakalım Battle Pass'ta bizleri hangi ödüller bekliyor. Evet. Normalde ben geç kaldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani bir on iki gün e, boyunca geç kaldım. Çünkü İstanbul'daydım. İstanbul'dan geri döndüm. Bir hafta oldu. E, dönüş yapalı. Ancak müsait olabildim. Şimdi birinci kadememizde güzel bir karakter bekliyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, şunu belirtmek istiyorum sizlere. Bu Battle Pass gerçekten gelmiş geçmiş en iyi Battle Pass diyebilirim. Aslında e, ben çok beğendiğim Battle Pass'lara, yani Royal Pass'lara, kademe, kademelere ben böyle diyorum arkadaşlar. Şimdiden kusura bakmayın yani e, video başlığı gelmiş geçmiş en iyi Battle Pass olabilir. Çünkü çok güzelse bir Battle Pass, kademe çok güzelse bu başlığı atmaya gerek, gerek duyuyorum arkadaşlar. Ve ben bu Battle Pass'ı ben çok sevdim. Hele şu karaktere bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel bir karakter. Ve birinci kademesi L K yirmi dört'ün e, skin'i var arkadaşlar. Çok güzel bir skinimiz var burada. Ejderha yılan mıdır? Evet, kobra yılanı benziyor. Kobra yılanı çok güzel abi. Skin on numara. Ee, daha sonra da burada bir kartımız var işte böyle. Aslında bu kartı kullanabilir abi. Ben bu kartından kullanmıyorum. Ben bu kartı kullanırım arkadaşlar. Daha sonra geliyoruz arkadaşlar. Çerçevemiz mevcut burada. Çerçeve e, tabii ki de kullanılmaz diye düşünüyorum ben. Daha sonra geliyoruz arkadaşlar. on birinci kademede ise e, bir tane karakterimiz mevcut. Ben bu karakteri sevmedim. Daha doğrusu. Hiç güzel olmamış.
Renk tonlaması olsun. E, hiç güzel olmamış arkadaşlar. Burada bir e, on dördüncü kademede ise bir tane bir uyandırıcı iğne diyor. Bu çoklu savaş girdiğiniz zaman sis bombası yerine, ses bombası yerine bunu aldığınız zaman arkadaşlar, bastığınız zaman hem e, canınız dolma hızı artıyor hem de hızlı koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bir kullanmanızı öneririm ben çünkü kullandım, çok sevdim yani. Hatta şöyle ben sizlere e, bir göstereyim nereden bulacağınızı. Şimdi arkadaşlar bu arada bak karakterimiz bu. Ben bu karakteri sevdiğim için kullanıyorum arkadaşlar. Şurada şu. Pardon, pardon özür dilerim şu. Uyandırıcı iğne diyor. Sağlık ilerlemesi ve hareket hızını arttırır diyor. Bunu kullanabilirsiniz, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok e, güzel bir şey olmuş. Nerede kalmıştık? onlukta kalmıştık. Evet. Hiç vakit kaybetmeden devam ediyoruz. Başka neyimiz var? yirmi birinci kademede ise yeni bir silahımız geldi. Dingo diye. Gerçekten çok e, güzel bir silah. L M G, L M G diye geçiyor arkadaşlar. Şuradan gösterebilirim sizlere bu silahımızı. Ee, L M G, L M G bölümünden. Şu arkadaşlar çok güzel bir silah. Yani bunu silahı da kullanabilirsiniz. Sekmesi hiç yok. Yani hiç nedense hemen hemen hiç sekmiyor arkadaşlar. Sağa sola ateş etmiyor. Dümdüz bir sprey atabilirsiniz arkadaşlar. L M G sevenlere e, kullanmasını tavsiye ederim. Evet. Başka nelerimiz var arkadaşlar? Burada bir tabii ki de şeyimiz var. Aksesuarımız var. Silahlarımız, tanklarımız. E, kırk, pardon özür dilerim. yirmi dokuzuncu kademede ise ve otuzuncu kademe, hangi kademe bu? otuzuncu olması lazım. Lampek. Zehirli. Abi bu karakteri ben çok sevdim. Gerçekten güzel bir karakter. Bu karakteri de kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra e, otuz dördüncü kademede ise arkadaşlar bu otuz dört otuz beş mi tam ortasında kalmış. Artık e, aldığınız zaman görürsünüz. M X dokuzun e, skin'i var arkadaşlar. Burada bakar mısınız? Abi bu Battle Pass yıkılıyor ya. <laughs> Gerçekten on numara olmuş arkadaşlar. Yani sevdim ben bu Battle Pass'ı. E, daha sonra otuz dokuzuncu şey, e, kademede ise bak emotimiz var. Baba bakın arkadaşlar. Patlamış mısır yiyor. <laughs> Deliriyor abi bak. Gol mü attı? Lan televizyon mu izliyorsun? Gel bak gel diyor bak. <laughs> Güzel olmuş arkadaşlar Battle Pass. Daha da sonra e, otuzuncu kademede ise bu tip yirmi beşin e, skin'i mevcut arkadaşlar. E, bu aslında çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu da güzel olmuş ama pek beğenmedim ben. Beyaz tonlamasını ben e, sevmiyorum. Çünkü sevdiğim bir renk değil yani. Bazı sarı, altın sarısı ve beyaz tonlaması çok güzel oluyor arkadaşlar. Daha sonra onu sırattan başka hiçbir şey vermemiş mi? Arkadaşlar bakın otuz dokuzdan ee, elliye kadar hiçbir şey yok. Yani çok saçmalık olmuş burada. Daha sonra burada kartlarımız var. ellinci kademede ise kademede kartlarımız var. Arkadaşlar şu kartlara bakın ya. Ya gerçekten çok e, sevdim arkadaşlar. Gelmiş geçmiş en iyi Battle Pass abi. on numara. Ve burada da tabii ki de Dingo'nun, evet, bahsettiğim gibi altın sırası beyaz tonlaması. Mükemmel. Mükemmel olmuş abi, bu ne? Abi. Ben bu silahı kullanırım arkadaşlar bu e, skin'i aldıktan sonra. Gerçekten on numara. Evet. Şimdi e, savaş biletimizde ne var arkadaşlar? Pardon, özür dilerim. Savaş, e, pardon savaş bileti demişim. Kara kuvvetleri paketinde ise bu karakter var arkadaşlar. Kullanıyorum ben bunu. E, bu silah var. E, bu silah tabii ki de şey, e, Q Q dokuzun S M G deseni. Skin'i yani. Ben pek sevmedim. Ama yine de güzel yani. Abi bir saniye videodayım. Daha sonra sırt çantamız mevcut. Ben sırt çantası kullanmıyorum arkadaşlar. Çoklu modlarda da Battle, e, Battle Royale'da da ben e, sırt çantası kullanmıyorum. Böyle şey var. Kartları, şu kartları şöyle göstereyim arkadaşlar. Kartlar tabii ki de bu kartlar. Evet. Görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar, e, birinci sezonun Battle Pass'ı size hızlı hızlı getirdim. Elimden geldiğince sizlere gösterdim. Kara Kuvvetleri paketine de baktık. onuncu Kara Kuvvetleri paketi. E, bir, bu, bu videoda budur olsun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.